Evet, Zone 94'ün hazırlamış olduğu Windows XP Service Pack 3 Professional Edition işletim sistemini tanıtmadan önce şöyle bir kısaca kasayı hatırlatayım. Şu an videosunu çektiğim kasada Foxconn'un anakartı mevcut. G31 MXP anakartın adı. G31 chipsetli. Bakın şuradaki ekran kartının ısınıyor zaten. Onboard ekran kartının soğutucusu. Burada Wi-Fi kartımız var. İlginç bir kasa. Bakın şurada IDE eski hard diskler için soket mevcut. Yine şurada altta görüyorsunuz floppy diskler için bir adet soketimiz mevcut. 4 adet de SATA portu var. Şurada kasadaki hataları bize söylemesi adına bir speaker'ımız, hoparlörümüz mevcut. Şöyle geliyor. 160 GB 7200 RPM Samsung'un bir hard diski var. %100 sağlık, ilginç yani, yaklaşık 20 yaşında bir hard disk fakat sağlık testlerinde birazdan görürsünüz %100 performans ve sağlıkta. 300 watt standart bir güç kaynağımız mevcut. Şu an DVD-ROM takılı değil. Şöyle RAM'lere bakarsak High Level'in 2 adet DDR2 belleği mevcut. Şurada BIOS çipini görüyorum. Bakın Phoenix'in BIOS çipi. Alt tarafta yine Realtek'in muhtemelen ses çıkışlarıyla alakalı. Sol alt şu ses çıkış çipi diye biliyorum. Yanlışım varsa yorumlarda düzeltmenizi rica ederim. Çünkü bu bölüm sesle alakalı bölüm. Bakın kondansatörler yoğunlukta. Şu Realtek'in ses çipi. AC97 olabilir. Buradaki de muhtemelen Ethernet kartının çipi diye düşünüyorum. Üzerinde yazan RTM 875T 531. Muhtemelen o şeyin çipi. Ethernet'in. Şurada bir harici fan takarsak onun soketi. Evet, kasa bu şekilde. Bir de önden göstereyim. Evet, XP tanıtımına geçelim. Evet, başlayalım. Şöyle bir klasik olarak başlat menümüze tıklayalım. 7 zip arşiv menajerini yüklemiş. Arşiv yöneticisi. Onun haricinde Sistem Information'a bakalım. Sistem bilgilerine. Evet, Windows XP 32 bit. Yüklü RAM 4 GB. Fakat 3.2 GB'ını görebiliyor. 32 bit sistemlerde biliyorsunuz kısıtlama mevcut. Maksimum 3.2 GB'ını görüyor.
<coughs> Şöyle bakarsak evet, burada da zaten 3.24 GB RAM. İşlemcimiz Pentium Dual Core E5300 çift çekirdek bir işlemci. Şöyle Task Manager görev yöneticimizden bakarsak. Aygıt yöneticimize girdik. Yüklü olmayan driverlarımız var. Onları yükleyeceğiz. Şu an wireless'ımız kurulu. Driver Booster ile sürücülerimizi güncelleyelim hızlıca. Evet, scan yapalım. Tarama yapsın. Driver Booster'ı öneririm. Eğer Ethernet bağlantınız ve kablosuz bir bağlantınız varsa sürücüleri hızlı bir şekilde kurabilirsiniz. Kurmak istemediğiniz sürücüleri seçmeyebilirsiniz. Mesela bakın ekran kartının kayıp, hiç yüklü değil diyor sanırım. 2010'da en son bir güncelleme gelmiş. Aynen 3 sürücü tam hiç yok. Diğerlerini güncelleyecek muhtemelen. Bakın 2001'leri 2013'lere çekecek, güncelleyecek. Çünkü 2001 XP'nin üretim yılı. <coughs> Şuradan sizlere bir de About Windows diyelim. Son çıkan Windows sürümü. Windows yani XP'nin son çıkan Service Pack 3. Burada bakın Physical Memory'de 3.4 GB olarak yüklü bellek olarak görmekte. Ekran kartı onboard, dahili bir ekran kartı. Ben BIOS ayarlarından maksimuma getirmiştim. Yani maksimum kapasitede olmasını istemiştim. Bakalım ne kadarını. Şimdi bir yandan da sürücüleri indiriyor. Şimdi göremeyeceğiz. Evet, sürücü yüklü olmadığı için göremeyeceğiz. Biraz sonra sürücü yüklendikten sonra orayı görürüz. Evet, yükleme başlamış. <coughs> Kuzey ve Güney Köprüsü'nü şu an yüklüyor. Aynı zamanda oraya bağlı aygıtları, sistem aygıtlarını yüklüyor. Yüklemeden sonra geri geleyim. Evet, bir yandan aygıt yöneticimi kontrol ediyorum. Kurulan sürücüler orada sürekli güncellenmekte. Ses kartı ve ekran kartı şu an yüklenme aşamasında.
İşlemci köprü bağlantılarını kuruyor. Evet, şu an ekran kartı video controller sürücüsüne geçti. Evet, bu gibi böyle birkaç kere ekran gidip gelebilir. Biliyorsunuz sürücü yüklerken iletişim arada bir kopabiliyor. Bakın reboot required, yani yeniden başlatma gerekli olduğunu söylüyor bazı sürücülerde. Çünkü onlar sistem sürücüleri. Evet, toplam olarak 138 adet sürücümüz yüklenmiş. Şimdi sistemi yeniden başlatalım. Bir yandan da <coughs> şimdi çok ilginç bir şey göstereceğim size. Şimdi ben bu videoyu çekiyorum ya. Bakın Zone 94'ün sayfasında da bir çöküş yaşanmakta. İlginç bir şekilde sistemi çökmüş. Allah'tan <laughs> bir gün önce ben tüm şeyleri indirdim. Bakın XP. Şöyle size yaklaştırayım. XP, Windows 11 ve Windows 10 ISO kalıplarını, işte readme'leri, beni oku dosyalarını indirmiştim. Yazılımadası.com sayfamızda onları da paylaşacağım. Sizlerden mahrum etmeyeceğiz onları. Kullanmak isteyenler oradan kullanabilir. Evet, bakın sürücümüz falan kuruldu. Görüntümüz tabi daha da şıklaştı. Sadece biraz çözünürlük düşmüş. 800-600. Şöyle bakın zaten görüyorsunuz default monitör, monitörümüz, varsayılan monitörümüz Intel G33 G31 Express chipset ekran kartı, yani dahili ekran kartımıza bağdaşmış diyebiliriz. Tekrar aygıt yöneticimizi bir kontrol edelim. <coughs> Bu arada özür dilerim. Hastalığım tam iyileşmedi. Evet, wireless kartımız, dahili Ethernet kartımız, tüm sürücülerimiz kurulmuş. Ultra ATA, SATA, Serial ATA, o da kurulmuş. Şimdi tekrar bir DirectX Diag yapıp ekran kartımıza bir bakabiliriz. Ekran kartımızı tekrar bir denetleyebiliriz. Bakalım 256 MB mi yoksa daha fazlasını görecek mi? 384 MB dahili bir hafızası var. Birkaç oyun deneyebiliriz diye düşünüyorum. Need for Speed Underground olsun. İşte o tarz oyunları filan. GTA Vice City, GTA San Andreas deneyimleyebiliriz. Sanırım bu bilgisayar yaklaşık 2006-2007'nin bilgisayarı diye düşünüyorum. O dönemlerin bilgisayarı olabilir. Hatta belki biraz daha 2008 civarı falan olabilir. 2008-2010 masaüstleri olabilir, dual core'lar.
Tekrar bakalım başka neler vardı. Bakın XP Codec, Media Player Classic'in kodekleri. <coughs> Uzaktan bir yönetici asistanımız var. Çeşitli programlar bakın şey bile var. Net Framework 4 bile var. Media Player Classic'le videolarınızı izleyebilirsiniz. Filmlerinizi izleyebilirsiniz. Açık kaynaklı bir yazılım diye biliyorum. Bakın GNU General Public License adı altında zaten dağıtım yapılmış. Bununla videolarınızı izleyebilirsiniz. Eski bir bilgisayarınız varsa. Tarayıcıları kurup internete çıkış yapabilirsiniz. Basit, basit işlemlerinizi yapabilirsiniz. İşte nedir? Ofisinizde, evet, Zone 94'ün sayfasına girmiyor. Ofis işlerinizi yapabilirsiniz. Maillerinizi kontrol edebilirsiniz. Ders çalışabilirsiniz. YouTube performansı biraz düşük olabilir. Şimdi bakacağız. Ekran kartı sürücümüzü kurduk. Biraz daha iyi olabilir. Tabii çift çekirdekli bir işlemciyle yani ne kadar yapılabilirse <coughs> o kadar ele erdikçe sizlere bilgisayarda yardımcı olmaya çalışacak. Bu arada eski konularıma bakayım. Bakalım YouTube performansı nasıl? Tabi biraz ağır yüklüyor haliyle. Bir de ben tek antenli bir Wi-Fi ile bağlanıyorum. Aslında 1000 megabit internetim var fakat konum olarak <coughs> odam bayağı uzakta. Yani aslında şimdi şöyle bir yan yana mesela iki Wi-Fi kapı kapalıyken bir deneyimleyebiliriz. Evet, bakın şimdi bu 15 megabit. Burası 260 megabit görüyor. 13 megabit gördü. Tabi burada hem masanın altında oluşu kasanın hem tek antenli oluşu. Buradaki Wi-Fi'm Wi-Fi 6 TP-Link'in 6 protokolünü desteklediği için yani kapıyı açtığımda 400'leri falan görüyor ki bana da yetiyor 400 megabit kablosuz da gayet yeterli bir hız. <coughs> Şimdi biz buraya geçelim. YouTube için bakalım. Yani 720p'ye kadar sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Bir yandan da CPU yükümüze bakalım. Evet, bir sıkıntı var. Şu Bakalım bir 1080p'de ne yapacak? Ne oynatıyor? Biraz loading'de tabi sıkıntı olabiliyor. Belki kablosuz internetimiz olsa bir tık daha hızlı yükleyebilir diye düşünüyorum. Yani 20 megabitle. Supermium biraz daha hızlı olabilir. Onu kabul ediyorum. Çünkü bu MyPal Firefox'un eski bir sürümü. <coughs> 60 74 güncellenmiş. 68'di bir ara. 720p'de biraz daha iş görür vaziyette diyebilirim. Evet, tam ekranı alınca bir tık sıkıntı yapıyor. Ya yine standart web gezintisinde problem yaşatmaz. Öyle söyleyebilirim. Çift çekirdekli bir bilgisayarınız varsa bunu da kurabilirsiniz. Windows 7 de kurabilirsiniz. Aslında şöyle Windows 7'nin yazılımadası.com sayfasında hemen size göstereyim. Profesyonel orijinal sürümü var. Açıkçası ben genelde eski tarz eski bilgisayarlarda onu kullanıyorum. Burada bir tane daha Exper var. Yedek olarak tuttum. Eski bir i3 4. nesil. Mesela onda orijinal Windows 7 var. Profesyonel. Canavar gibi çalışıyor. Sayfamızdan orijinal kalıpları indirebilirsiniz. Buradan reklam da yapalım kendi kendimize. Zaten Ultimate Service Pack 1 bakın 48.000 görüntülenme almış. Yani 20.000 indirme falan var. <coughs> 2 GB ve 6 RAM'iniz varsa Windows 7 Starter'ı kullanabilirsiniz. Gayet hızlıdır. 4 GB ve üzeri için profesyonel ya da Ultimate kullanabilirsiniz. Gayet güzel ikisi de. Yani Windows 10 biraz eski bilgisayarlarda sıkıntı yaratıyor. Açık konuşmak gerekirse. Şu an 10 GB bir yer kaplıyor. Burada bakın Recommended önerilen programlar var. Panda Dome antivirüsü XP'de çalışıyor. Çok da güzel çalışıyor. Bir nevi ne derler? İnternetten bulut sistemine dayalı bir antivirüs programı. Sizlere öneririm. Legacy Update ile <coughs> güncellemelerinizi yapabilirsiniz. İşte CD Burner XP programıyla DVD Writer'ınız ile CD ve DVD'ler oluşturabilirsiniz. Open Office programı ile Word, Excel, PowerPoint tarzı çalışmalar yapabilirsiniz. Disk kilitleme, disk şifreleme programı var. Onun haricinde yine yazılımodası.com sayfamızda XP programları var. Yaklaşık 4 GB'lık bir kalıp. Onu indirip eski programları kullanabilirsiniz. Bu Realtek'in sürücüsü. Wireless'ın. Birkaç tane oyun atalım. Bu ekran kartının şey yapalım. Oyun performansına bakalım. Fazla bir seçenek yok zaten. Denetim masasını bilmiyorum. Özlediniz mi? Ses ayarları bu şekildeydi. Yönetici tool'ları, yönetici araçları, donanıma ekleme, güncellemeler, DirectX, ekran ayarları. Biraz temalardan bahsedeyim. Çok güzel temalar var. <coughs> Onlardan da kullanabilirsiniz. Windows 7'ye benzetebilirsiniz. Bir ara çok uğraşıyorduk ya. XP böyle Windows 7 tarzı yapıp kullanıyorduk. Evet. Bu kısmı burada sonlandırayım ben. Birkaç tane oyun atayım harici diskime. Oyunları takayım, çalıştırayım. Fazla da uzatmayalım. Yaklaşık bir 20 dakikalık video olsun. Keyifli bir video olmuştur umarım şimdiye kadar. Daha sonra yine yeni içerikler yapacağım. Elimde bir AMD işlemcili kasa var. O da sanırım 6 GB DDR3 RAM yüklü onda. Ona bir Windows 10 deneyeceğiz. Yine Zone 94'ün yaptığı Windows 10. Düzenlenmiş bir Windows 10. Onu deneyimleriz. Nasıl performans verecek? Günlükte kullanılabilir mi? Artıları eksileri nelerdir? Onlara bakacağız. Evet, bir Counter Strike deneyeyim dedim. Counter Strike artık hesap makinesi bile açıyor kuvvetle muhtemel. Yine de bir bakalım. Fena değil. Onboard da olsa. Bu bizim adamımız. Nerede bu? İçeride değil mi? Girip çıktı mı içeriye? Ayda. Evet, Counter güzel çalışıyor.
Şimdi GTA Vice City'ye bakalım. Ups. GTA Vice City güzel çalışıyor. Yapma yanarız o 1080p'de mi oynayacağız? Yani niye böyle oldu? <coughs> 1080p yapayım mı? 1280'e 124 32 yapalım. Tamam. Evet, klasik sahne. Vice City. Evet, gayet güzel çalışıyor. Yani Pentium 4 ardından Pentium D. Onlardan sonra çıkan bir işlemci. Yani Hyper Threading değil, direkt olarak işlemci içerisinde iki tane çekirdek var. Bu bariz belli yani. Grafik birimi de biraz daha güncellenmiş. Hatırlarsanız bir Pentium 4 işlemcili kasayla GTA açmıştık. Orada pek verimli bir şey alamamıştık. Oyun oynayamamıştık pek verimli. Aldık mı pompalıyı? Vay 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 vay. Tak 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 tak, kapıda kim var? Elimizde pompalı var. Polis emmi. Tık topuğuna sıkarım ha. <laughs> Tık atla lan. <laughs> Kaç babam kaç. Tak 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 tak, kapıda kim var? Bu uçuyor polis ha, depara bak. Hadi buradan kaçalım. Yakaladı bizi ya. Yakaladı o, yakaladı. Uuu, güzel kaçtık. Taksinin içindeki döşemedeki detaylar bile muazzam, bakar mısınız? Halı döşemesi var taksinin içerisinde. Arkadaki şey detayı, camdaki süs.
Oo, güzel. Evet. Kısa oyun testlerimizi yaptık. Yani zamanı için ekran kartıyla işte o zaman ne vardı? Hitman vardı. Birkaç hatırladığım oyun onboard ekran kartıyla oynanabilecek. Call of Duty'nin ilk sürümleri falan oynanabilirdi. Age of Empires oynayabiliyorduk. Biraz kasıyordu, o popülasyon arttıktan sonra biraz kasıyordu. Yani kullanılabilir mi? Kullanılabilir evde. Belki çoluk çocuğa işte bir oyun açarsınız, bir şeyler açarsınız. Basit şey programları açarsınız. Realiteyi de görelim. İşte çizim programları falan onları çalıştırabilir. Eski bir bilgisayar varsa bu tarz bir işletim sistemiyle çocuklar için, ufaklar için bir pratik bilgisayar olabilir. Yani bozulsa da bir şey olmaz. Biraz anlıyorsanız yapabilirsiniz. Evet, video bu kadardı. Bu arada bilgisayarımız da bu. Sistemde çıksın, bu ekranı da özlemişsinizdir. Yeni sistemlerde artık logo show direkt logoyla açılıyor. Artık videoyu bu Windows XP'nin muazzam açılış ekranıyla sizlere bırakayım. 6 tık, yanlış hatırlamıyorsam 6 tıkta falan normal şartlarda açılıyordu. 6 geçişten sonra. Evet, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Takipte kalın. Esen kalın.